Merhaba arkadaşlar, Oyun Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Okaner.
Ben Sıla.
Bugün yine bir mobil oyunla sizle beraberim. Bugün bana misafir olan Sıla. Sıla'cım nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Ben de iyiyim, sormadın ama.
<laughs> Yok, kızgınım, kızgın bugün.
Bak göndermeye bak. Niye? Çünkü bugün size Angry Birds 2. Tekrar ediyorum, Angry Birds 2. Evet, bunu tanıtacağım. Angry Birds 2'yi tanıtacağım. Şu anda da görüyorsunuz zaten. İşte kuşlar, domuzlar, domuzlar kuşların yumurtasını çalarlar. İşte efendime söyleyeyim, kuşlar da gidip onları geri almaya çalışırlar. Doymazlar, doymazlar. Yani burada efendime söyleyeyim.
Hep geçtiğin seviyeler mi buralar?
Yok değil. Bu oyunun şeyi 240 seviye boyunca yumurta peşinde koşarlar.
Ha.
Halbuki git al yani bakkaldan. <laughs> Neyse efendime söyleyeyim, 240 seviyesi var oyunun. Bu arada ilk 3 günde 10 milyon indirmişler.
Of.
10 milyon insan Angry Birds oynuyor. Zaten Okaner'i indirip Okaner'le mi oynayacaklar? Tabii ki Angry Birds oynayacaklar. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bu bir cezalı yarışma olacak. Sırayla oynayacağız. Bir ben oynayacağım, bir Sıla oynayacak. Sonra daha az puan yapan bir shot elma sirkesi içecek. Niye? Çünkü çok seviyoruz. Niye? Midelerimizden nefret ediyoruz. Ondan sonra bundan da 2 tur, bilemedin 3 tur falan yapacağız herhalde.
Çok kızgınız.
Çok, evet tamam. He. Kızgın kuşlar, manyak domuzlar. Kula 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 kula. He, mutlu musun şimdi? <laughs> Şimdi ben hatta ilk turumu oynayayım. Sıla biraz az biliyor bu oyunu.
Tamam.
Zaten ben oynarken ufak tefek bahsedeceğim. Oradan da şey yaparsın, anlarsın. Evet.
Adil bir yarış olmayacak yani. <laughs> Tamam, tamam.
Olduğu kadar şimdi sen de yani. Tamam, seviye 13. Bu bölümü hiç oynamamıştım. Oyna diyorum. Evet. Tüylü bir 2. Kıpkırmızı. Evet. Oyunda böyle büyü mevzusu var. Yeni oyunda var bu. İşte 5 çeşit var şu ana kadar. İkisi açık. Bunları böyle alıp hani kartların arasına, kart dediğim kuşların arasına sıkıştırıp arada kullanabiliyoruz. Yok biri donduruyor, biri ördek yağdırıyor vesaire. Şimdi onları kullanmayacağız. Efendime söyleyeyim. Evet, kuşlarımız geldi. 3 tane kuşumuz var.
Hı hı.
Mavi, sarı, kırmızı. Bunların her birinin belli özellikleri var. Mesela şimdi buraya bakıyorum. Evet, bunları neyle girişiriz biz bunlara? Ben şu ortaya bir sarı göndereyim. Sarı arkadaş havada giderken mesela bastığımız zaman gücü devreye giriyor. Sarı arkadaş tahtalara doğru böyle vuh diye bir giriş yapıyor. Şu aradaki tahtaya sarı kardeşi sallıyorum. Havada basıyorum, hızlandı, yıktı. Evet, şu oyunda hiç sevmediğim şey şu şemsiyeli domuzlar.
Bekleme.
Hani ne ara sen o şemsiyeyi nereden aldın da ne yaptın da yani pislikler.
Ha.
Evet, şimdi ona bir tane kuşu harcayacağız. Ne yapacağız?
Kırmızının da gücü şeyi itmek.
Kırmızı.
O mesela mevcut kuleye doğru böyle bir itici güç uyguluyor böyle.
Hı.
Force gibi Star Wars'taki. Zaten bunun Star Wars versiyonunu da yaptılar. 1 milyon tane versiyonunu yaptılar.
<laughs>
Ne kuşmuş arkadaş.
Çok tutunca. Evet.
Ben zaten bunu bitiremeyeceğim. Kuşları biraz fazla harcadım. Ama yine de bir puan alacağım. Maviyi atınca da mavi havada 3'e bölünüyor dokununca tekrardan.
Hı hı.
3'e bölün. Bir de mavi buzlara karşı daha iyi.
Bir dokununca.
Buzları çok kolay yok edebiliyor.
Hı hı.
Atıyorum, havada dokunuyorum. 3 mavi buza giriyoruz. Bir şeyler devriliyor. Bir de şu kuş şeyler, çiçekler gördüğün gibi üzerine düşen objeleri alıp fırlatıyor.
Evet.
Ama ve lakin kuşum ve puanım. Ah, ekstra kart geldi. Evet. Şu yukarıdaki şey dolunca ne o şimşek.
Hı, evet.
Şey oluyor. Bir ekstra kart veriyor size. Benimki de tam ucu ucuna doldu. Ekstra bir tane şey geldi. Kart dediğim de kuş. Şurayla kırmızıya şöyle bir itenek yapalım. Bastık. Basamadım. Bak geç bastım.
Evet. Niye geç bastın ya?
Basmadan önce oraya değdi. Ben biraz başarısız oldum. Evet bak gidiyor gariban.
Niye o kadar beklemiştin? Neyi hesapladın?
Hani böyle yaklaşacağım, iteceğim.
Hı hı.
Hani yakında, yani uzakta yapınca boşa oluyor böyle.
Hı hı. Boş oldu.
Belli bir mesafeyi itiyor. Onu itsin de şuraya devirir diye yaptım. Ama iğrenç. Başaramadım yani. Bakalım kaç puan almışız. Aa, vermedi bile puan. Tabii bitiremeyince puan vermedi. İyice rezil.
Üç kuşla nasıl bitecek ya?
İşte bitecek. Bakalım nasıl bitecek. Evet. Sen de oyna bakalım.
Tamam. Bir şey dedi değil mi? Acı geçici öfke falan.
Ne? Ha, o arada öyle bir şeyler zarflıyor oradan. Yok, bazen bilgi veriyor.
<laughs> Özlü sözlü.
Bazen diyor ki işte acı geçicidir, öfke kalıcıdır. Yani nasıl bir sinir varsa herifte.
<laughs> Aa, kırmızı var burada, değiştirebilirim.
Evet, bunlara bastığın zaman değişiyor. Mesela işte sarıyı seçtin.
Evet, sarıyı seçeyim.
Sarı.
Demin sen sarıyı seçmiştin.
Zaten o aynen orada olacak şöyle.
Kopya çekeyim.
Şöyle şey yapıyorsun. İşte evet, denk getiriyorsun.
Şöyle daha mı iyi?
Onu unutma bak, bastığın noktadan itibaren dümdüz gitmeye başlıyor.
Tamam.
Mesela hani şu tahtayı vursan, hani şu aradaki tahta var ya büyük domuzun orada. Biraz aşağı yani.
Hı hı.
Ha. Tam şuralardayken hani oraya doğru yönelmişken bastığında da dümdüz gidecektir o.
Hadi bakalım.
Gazla bakalım. Bas. Gruf. Aa bak, senin şemsiyeli havada patladı.
Evet, şemsiyeli gitti.
Ama bu garibana hiçbir şey olmadı.
O kaldı. Onu mecbur bir kuş daha harcayacağım şimdi.
Şimdi ona da şey yap. Eğer sen de bitiremezsen tamam ben içerim. Ne yapayım artık? Bir centilmenlik yaparız.
Birlikte içeriz dedi.
Yok yok, ben içerim.
Olur, bana uyar. <laughs> Ben Angry Bird. Sanki şöyle olacak gibi ha. O kadar sen daha iyi biliyorsun.
İşte evet, böyle bıraksan şu an tam kafasına iner. Hiçbir şeye basmasan da olurdu.
Hadi ya.
Evet ki basmasan daha iyi bile olur ama tamam. Evet.
Kuşçu.
<clears throat> Bu arada bir önceki oyundan farklılık olarak bölüm içinde bölümler var. Normalde tek bölümdü. Mesela burada bir bölüm iki şeyden oluşuyor.
Evet.
Evet, ateşle bakalım.
Şimdi bu üçe ayrılacak.
Evet, yine aynen tam böyle yakındayken bas.
Şuralara falan.
Bas.
Oraları yıkmalı. Oo. Seninki daha şiddet dolu oldu. Evet.
Ekstra kart olarak sarı kuş verdi.
Sarı kuş verdi. Peki o şöyle ufaltmalı.
Evet.
Sarı kuşu nereye ateşlemeli? Azıcık daha yukarı belki.
Şu gider mi?
Böyle aşağı böyle gelecek. Buraya ivmelendiğinde basarsan olabilir.
Evet.
Bırak. Elini yakın tut istersen. O da olur. O da cin.
Şimdi
Evet. Evet, 13. bölüm zormuş. Biz iki yeteneksiz bunu bitiremedik.
evet ya. <laughs>
Ama ben tabii bunu şey yaptığım için, dediğim için hadi bir şat sirke içiyorum.
Oh. <laughs> İşte.
<coughs> Ay zaten hastayım. Ay.
Aa, şifadır ama.
La lanet. Lanet.
<laughs> Şifa derler. <laughs>
Oo.
Geçmiş olsun.
<laughs> Tamam, geriye gidiyorum.
Ki berabere kalmıştık ama sağ ol.
Hadi birden, evet Sıla'cığım birden 13'e kadar bir sayı söyle.
5.
5, tamam. Füf. 5. bölümü oynayalım o zaman.
Evet.
Seviye 5. Bak benim rekorum buymuş. 168 749'muş. Tamam, bir tur atalım şimdi. Bakalım ne olacak. Ama anladın yani. Gayet de kolay, basit bir oyun zaten.
Anladım.
Böyle sonsuza dek oynanabilecek, gayet vakit geçirilebilecek bir oyun.
İster Star Wars'lusunu ister bir şey.
Evet. Kırmızı kuş, sarı kuş, mavi kuş. Şimdi burada bak mesela şunu yapacağım. Yani. Kırmızıyı alacağım.
Kırmızı.
Ha bunu buradan iteceğim. Onlar da oraya devrilecek inşallah. İtiyor da bak yine itemedim ya.
Haşa huzurdan. Evet, sen geç basıyorsun.
Bende bir kazmalık var bugün.
Slow motion'da da olsa gitti sanki.
Ama gitti yine. Sağ olsun o çiçek de orada tükür bela şey yaptı.
O da gitti.
Aslan ekstra kartı da aldım.
Yok, sen gayet aslanca, evet.
Bu arada evet bayağı başaramadım sandım ama.
Demek ki öyle oynamak <laughs> gerekiyormuş.
Evet, midem bana çok enteresan sinyaller gönderiyor.
<laughs>
Bir daha içersen seni hiç sevmeyeceğim falan diyor. Aa bu bir de şeyli bölüm.
Aa.
Boss'lu bölüm. Boss'lu bölüm ne demek? Arada 5-10 bölümde bir böyle abiler geliyor. Onları öldürmeye çalışıyoruz.
Şef domuz.
Evet, şef domuzu rezil etmeye uğraşıyoruz. Bakalım rezil edebileceğiz mi? Onun kafasına şu bombaları itelemeye çalışalım. Ha bu sefer iteledim. Vallahi iteledim.
Evet, evet.
Dövdük mü? Biraz vurduk ama öldürmeye gücümüz yetmedi.
Ha.
Şimdi de şuradaki taşları da devirirsem evet, bence olacak.
Mavi lazım galiba. Aa.
Bak, bak görüyor musun? Terbiyesiz. O buzu kıramadık orada, değil mi? Evet. Bunu da deneyelim ama ah. Kafana taşlar yağsın.
Başına kayalar indi. Evet.
Kafana taşlar yağsın pis domuz. Yumurta hırsızı.
<laughs>
At hırsızı gibi bir şeymiş o da, değil mi? Yumurta hırsızı.
Evet. Yaralı bereni.
Evet, çok mutluyuz çünkü 157.000 skor yaptık. İleri diyoruz. 157.200. Bak diğer eleman kaçırdı. Bir de böyle oluyor. 5-10 bölümde biri sürekli kaçırıyor. Sen onu hep dövüyorsun ama 5 bölüm sonra bir daha o geliyor kaçırıyor falan.
Evet.
Gerçi böyle şeylerde çok mantık aramamak lazım yani.
Bu kez güçlendim diye.
Kızgın kuş mu olur?
Tamam, olurmuş. Evet. Hadi bir turda sen bin hadi.
Çok komikler. Oyna.
Oyna.
Bu sefer sirkeyi ben içeceğim galiba.
İnşallah.
Ha, buraya vurdum. Maviyle başladım.
Hı hı.
Ay ne? Kırmızı da buraya mı vurdum?
Kız evet, onu devirdim ya onun üzerine.
Aa evet.
Aa.
Slow motion falan. Tamam, hatırladım.
Bir şeyler oldu, olaylar gelişti.
Şuralara mı vurmuştum?
Evet, tam yaklaşırken bir pıtlatmayı unutma. Aynen.
Ne yapayım yani?
Ne kadar çok yıkarsan o kadar çok puan alırsın bu arada.
Yıkamadım değil mi?
Bayağı yıktın, daha ne yıkacaksın?
Şu ne? Ha tamam.
Evet.
<laughs> Mükemmelmiş. <laughs>
<laughs> Mükemmel bir atlayış.
Şef.
Hadi, hadi bakalım. Burada ne yapacağım? Burada ne yapacağım?
Burada mavi değil bir kere, onu biliyorum. Burada sarı. Şuraya. Kırmızı mı? İyi tamam, kırmızı olsun.
Ben bilmem.
Ay, bilmiyorum, unuttum. Bilmiyorum, yorum da yapamıyorum.
Bu sirkeyi yemek... Ay sirke yenmez ki. Sirkeyi içmemek için her türlü gayri centilmen. Evet, vuramadın ama vurdun galiba.
Vurdum.
Sen yine benden daha çok puan alacaksın ya. Yine sirke içeceğim.
Mavi.
Evet, mavi.
<laughs> Kafasına gayalar. Yok ya. Ne kadar? 155, 157. Ha. <laughs> Rekoruna yaklaşmışım galiba.
167'ler falan ya. Evet, bir dakika, rekorumu da kırdım galiba. Neyse. Evet, Sıla müthiş bir atlayış yaptı.
<laughs> Angry Bird.
Evet, ay ya yeter ya, anladık ya, yeter ya. Angry Bird. Evet, kızgın bir kuş olan Sıla bana iki şat sirkeyi bir güzel içirdi. Ben de şerefimize mi diyeyim, ne diyeyim yani, içiyorum yani.
<laughs> Afiyet olsun. Ay, ay utandım. Yaptığımdan utandım yemin ederim.
Bir yandan da alıştım artık, iç iç bir hal olduk ya. Oo. Evet, bizim kuşların haleti ruhiyesi durumu budur arkadaşlar. Gayet keyifli bir oyunu sonsuza dek oynayın. Her oynadığınızda da işte şu ifadeyi hatırlayın ya. Sıla ve parmakları bu şekilde. Efendime söyleyeyim. Bayağı güzel yani. Öyle gayet güzel vakit harcanabilecek bir oyun.
Hiç sirke içmedim ya. Ama yani çok umutsuzdum.
Bu arada arkadaşlar şuradaki linkten Tamer'in Agario oyununu <laughs> mobilde oynadığı videoya ulaşabilirsiniz. O da bayağı oynadı zaten birçok versiyonunu. Burada da mobil versiyonuna ulaşabilirsiniz Agario'nun.
Agario.
Kendinize iyi bakın. Bu arada Tamer'den alıntılamak gerekirse beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, şey yapmayı, ne yapmayı işte unutmayın.
Yine beğenmeyi <laughs> unutmayın.
Bir de hareketi hatırlıyorsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.